Merhabalar, hoş geldiniz. Meals in Britain altmış üçüncü metin. İngiltere'de yiyecekler, yemekler. A traditional English breakfast, geleneksel bir İngiliz kahvaltısı, is a very big meal, çok büyük bir öğündür. Sausages, bacon, eggs, tomatoes, mushrooms and so on. Sosis, bacon burada pastırma diyebiliriz. Domuz pastırması, eggs, yumurta, tomatoes, domates ve mantar and so on. So on buradaki bir şey saydıktan sonra so on diyorsa ve benzeri. Buna benzer şeyler manasına gelir. But ancak today günümüzde many people pek çok insan just have ne yapar? Sadece e, kahvaltıda süt ve şekerle birlikte tahıl yer ya da tost yer. Ne ile birlikte? Reçel, bal ya da marmelatla birlikte tost yer. Yani bugün insanlar e, ya e, süt ve şekerli tahıl ürünleri yer kahvaltıda ya da tost yerken yanında bal, reçel ve marmelatlar yerler. The traditional breakfast drink is tea. Geleneksel kahvaltı içeceği nedir? Is tea, çaydır. Which people have with cold milk. Nasıl çay? İnsanların içerisine soğuk süt kattığı su ve bu şekilde tükettiği çaydır. Many visitors to Britain find this kind of tea. İngiltere'yi ziyaret eden pek çok ziyaretçi bu tür çayları ne yapar? Bulur. Very strange ne bulur? Çok yabancı bulur. And tasteless ve tatsız bulur. Buradaki less eki ne ekiydi? Sız ekiydi. Nasıl aklımıza kalacaktı? Homelessness. Evsizlik şeklinde aklımıza kodlayacağız. Less ve ness ekini ayırmak için. Homelessness, evsizlik. Apart from tea, people drink coffee.
Often instant coffee which is made with just hot water. Çaydan başka, apart from, çaydan başka insanlar kahve içer. Sık sık kahve içerler. Nasıl kahve? Instant coffee. Yani çabuk hazırlanan kahve. Yani e, burada içine su katılıp hemen hazırlanan manasında. Instant burada içine su katılan, hazırlanan yiyecek. Katılıp diyelim. Katılıp hazırlanan yiyecek. Hızlı, hızlı yapılan, ani yapılan, instant'ın ani, e, hızlı, çabuk, acil manaları da var sıfat olarak. Ama buraya ne diyelim? Yani bu hazır kahveler var ya, içerisine su katıyoruz, üçü bir arada gibi. Which öyle ki is made with just hot water. Sadece sıcak su ile birlikte yapılan ani hızlı kahveler. Hani ani hızlı manası verdik. Şimdi açıklıyor. Ha, su katılıp yapılan anlamında diye söyleyeceğiz. For many people, pek çok insan için lunch, öğle yemeği, is a quick meal. Hızlı bir öğündür. In cities, şehirlerde there are a lot of sandwich bars. Şehirlerde pek çok sandviç barları vardır. Where office workers, neredeymiş bunlar? Where, kimi e, niteliyor burada? Sandviç barları niteliyor. Şehirlerde pek çok sandviç barları vardır dedi. Sonra işte nokta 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 olan sandviç barları vardır diyeceğiz. Ofis işçilerinin e, ne yapabildiği, istedikleri her türlü ekmeği seçebildikleri e, sandviç barlar vardır. Nasıl ekmeklermiş? Siyah kahverengi ekmek, beyaz ekmek ya da rol ekmek. Yani e, sandviç ekmekler, yuvarlak rol ekmekleri e, bulabilirlermiş. And then all sorts of salads ve daha sonra orada ne bulabilirler? Her türlü, all kind, the kind of dedi ya. Burada all sorts aynı şey. Her türlü salata bulabilirler ve meat, et bulabilirler ya da balık eti. Niçin? Sandviçlerine koymaları için. Yani sandviçlerine gitmeleri için diyemeyeceğimiz için. In sandviçin içerisi oluyor. E, go da gitmek. E, bir şey içeri doğru gidiyorsa o zaman içerisine katmak, dahil etmek, uymak, sığmak e, anlamında söyleyeceğiz. Sandviçlerin içerisine koymaları için.
Then can also go to pubs. Onlar ayrıca nereye, nereye giderler? Kulüplere, publara giderler. For lunch, öğle yemekleri için. Because these pubs, çünkü bu publar nedir? Güzel ve ucuz yiyecekler ne yapar? Servis ederler, hizmeti verirler. School children, okul çocukları can have a hot meal at school. E, ne yaparlar? Okullarında, kendi okullarında sıcak yemeklere sahiplerdir. Sıcak yemek yerler vardır. But many of them, ancak onların çoğu ne yaparlar? Take alırlar a snack from home. Evden bir atıştırmalık. Snack atıştırmalık, abur cubur anlamında getirirler. Bir sandviç, bir içecek, biraz meyve suyu ve belki de biraz cips. Ne yaparlar? Getirirler. Nereden? Evlerinden getirirler. Tea, çay not only means a drink. Sadece içecek anlamına gelmez. But a meal as well. Yani çay sadece bir içecek anlamında değil, bir öğün anlamına, yiyecek anlamına da gelir. The meal, yiyecek, öğün includes içerir, sandviçler, kekler ve elbette bir bardak çay içerir. Burada da hangi ifadeyi gördük? Hangi kalıbı gördük? Not only geldi burada. But also yerine but as well geldi. Bu ifadede but also da yazabilirdi. Ancak burada yazmayı tercih etmedi. Cream teas are popular. Krema çayları popülerdir. You can have scones. Sen e, scone'a sahip olabilirsin. Neymiş? A kind of cake. Bir tür kek, çörek. With neli? Kremalı ve reçelli. When you have a cream tea in a cafe. Bir kafede bir e, krema çayı içerken aynı zamanda reçel ve kremalı kekleri yiyebilirsin, sahip olabilirsin. The evening meals, akşam yemeği is the main meal of the day for many people. Nedir? Akşam yemeği Pek çok insan için günün ana öğünüdür. They usually, onlar genellikle o akşam yemeğini ne yaparlar? Oldukça erken yaparlar. Yaklaşık kaçmış saat? altı ile sekiz arasında yaparlar. Between X and Y arasında yaparlar. And often the whole family eats together. Ve sık sık genellikle tüm aile, bütün aile ne yapar? Bir arada toplanır. Bir arada yemek yer. Fiilimiz eats, yemek yemek. Bir arada yemek yerler. On Sundays, pazar günleri pek çok aile e, geleneksel bir öğle yemeği yerler. They have roast meat. Onlar ne yaparlar? Et yerler, biftek yerler, rosto yerler yani kızartma, e, domuz, tavuk yerler, paket yaparlar. Take away, burada ikisi bir arada. Paket yaparlar. Alıp götürmek için yani. Neyi? E, et, yiyecekleri götürmek için. You buy the food, yiyecekleri satın alabilirsin, alırsın restoranda ve daha sonra onları yemek için eve götürürsün. Eating in Britain, İngiltere'de yemek yemek is quite international. Tam anlamıyla nedir? Uluslararasıdır. Doğru yanlışımıza bakalım. Today breakfast is the most important meal of the day for British people. İngiliz insanı için günün en önemli öğünü kahvaltı, günün en önemli öğünüdür. Doğru mu? Yanlış mı? Tabii ki de ne diyeceğiz? Günün en önemli öğünü akşam yemeğiydi. O yüzden bu false olacak, yanlış. The traditional English tea with cold milk, soğuk sütle birlikte yapılan geleneksel İngiliz çayı ziyaretçiler arasında çok nedir? Popülerdir, çok sevilir. Hayır, öyle değil. İnsanlar onu strange, yabancı bulur diye söylemiştik. Farklı bulur.
Evet. British school children don't have to bring their lunch from home. İngiliz öğrenciler evlerinden öğle yemeklerini getirmezler. Doğru, sadece snack yani abur cuburlarını getirirler. Dinner is usually a good occasion for many British families to come together. Akşam yemeği genellikle İngiliz aile, çoğu İngiliz aile için bir araya gelmede nedir? İyi bir fırsattır. Bunu da doğru diyeceğiz. Boşluğu testteki bilgilere göre doldur. Working people can have their lunch at and pubs. Çalışan insanlar kendi öğle yemeklerini publarda ve nerede yerlerdi? Bakalım. Başka nerede? Sandviç barlarda yerlerdi. O zaman o şekilde yazacağız. When you order a cream tea in Britain, İngiltere'de bir krema çayı sipariş ettiğinde onlar sana ne getirir? They bring getirir, you sana nokta nokta getirir and nokta nokta getirir with tea çayla birlikte. Onlar sana şunları şunları getirir. Ne getirirdi? Hemen bakıyoruz. Eğer sen çay içersen, kremalı çay, onlar sana bir ekmek getirir. Neli, kremalı ve reçelli ne getirir? Ekmek getirir şeklinde o zaman burayı yazabiliriz. O zaman diyeceğiz. They bring you scone. Ekmek getirirler. Başka krema getirirler ve neli çay çayla birlikte de sana burada reçel getirebilirler. Answer the following questions. Aşağıda gelen, aşağıda gelen soruları cevapla. Why are pubs? Niçin publar e, öğle yemeğine gitmek için iyi mekanlardır? Niçin o şekildeydi? Because they serve, çünkü onlar ne yapıyorlardı? Daha ucuz e, ve iyi yiyecekler servis ediyorlardı. Good, cheap food şeklinde söyleyebiliriz. Why do British people eat at traditional lunch on Sundays? İngiliz insanlar pazar günleri geleneksel öğle yemeklerinde ne yerler? Geleneksel öğle yemeklerinde onlar, hemen bakalım onlar ne yerlermiş? Geleneksel öğle yemeklerinde bakıyoruz. A traditional lunch, öğle yemeklerinde they have roast meat, beef, lamb, chicken or pork with vegetables and gravy. Burayı yazacağız. Bu kısım, hatta they'den sonraki kısım tamamen cevap şeklinde yazabilirsiniz. Onlar ne yaparlar? Et kızartma, e, kuzu eti, inek eti, tavuk veya domuz eti kızartması yaparlar şeklinde orayı yazabiliriz. The British like food from other countries, to especially from Italy, France, China and India. What does this show? İngiliz insanlar e, diğer ülkelerin yiyeceklerini de severler. İtalya, Fransa, Çin ve Hindistan. Bu bize neyi gösterir diyor. What does this show us? Bu bize neyi gösterir? Onların ne olduklarını gösterir. Bakıyoruz burada. Eating in Britain is quite international. Bu bize e, İngiliz insanlarının e, tamamen uluslararası olduklarını gösterir. Uluslararası olduklarını gösterir. altmış üçüncü metnimiz bu şekildeydi. Bir sonraki videomuzda görüşmek üzere.